on Kasım'da bir e, ilan çok tartışıldı. Atatürk'ten biraz önce bahsettik.
Evet.
E, bir yani olmasaydı olmazdık diye bir söylem var Atatürk'ü anarken insanlara söyledi.
Ona yakın şeyler söyleniyor.
Tam tersini söylediler bir de birileri de.
Ne diyorlar?
Dediler ki olmasaydı da olurduk dediler.
Kim dedi o, nasıl olacakmışız?
E bir takım çevreler. Sonra böyle bir tartışma başladı.
Kim?
Siz bu tartışmaya ne diyorsunuz?
Böyle savaşlarda, yani direniş savaşlarında komutan çok önemlidir. Kusura bakmasın. Yani mesela De Gaulle olmasa muasır Fransa tarihi çok değişik olurdu. Çok değil. Ki De Gaulle yani ne büyük komutan, ne de öyle çok büyük bir jeni, çok düzgün, çok bilgili bir adam. Tankçıdır biliyorsun. Yani tank, iyi bir tank komutandır ve uzmanıdır. Ee, inadı, kendi politikasıyla Fransa'ya çok şeyler kazandırdı. Yani Fransa'nın altındaydı, kayıp yerdeydi yani. Çok kötüydü. Ee, <clears throat> Kurtuluş Savaşı'nda çok değerli komutanlar vardı. Çünkü Türk kurmay sınıfı iyi yetişmişti. Fakat ben size söyleyeyim, yani ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, Atatürk'tür sadece. Yani bu çok açıktır. Bu kadar yani inatla bazı şeylerin üzerinde durmak bu önemlidir. Organizasyonda önemlidir, örgütlenmede. E, Atatürk olmasaydı olmazdık lafın nasıl yorumlandığına bağlı. E, karşısındaki görüşler çok fazla ekstremdir, aşırıdır ve kolay, yani doğru değildir, onu açıkça söyleyeyim.
Hmm.
Öyle olmasaydı olmazdık, çok efendim İzmir olmazdı mesela. E, Muğla olmayabilirdi. Ege bölgesinde adam akıllı bir Helen nüfus yerleşirdi ve bizden de giderdi o. Onu size söyleyeyim. Nüfus yapısına bakarsanız bin dokuz yüz on sekiz ve on dokuzun e, belirgin bir sedantarizasyon yerleştirmeyle Ege bölgesine o nüfusun çok geri kalabileceğine, çünkü üreme kabiliyetinin sonraki devirlerdeki gibi olmadığı çok kırım oluyor ve göç ettirilebileceği o nüfusun çok açık bir şeydir. Ve böyle çoğunluğunuzun şüpheli olduğu bölgeler sizin elinizden giderdi.
Hmm.
Geride bir Türkiye kalırdı. Vallahi orada oturur muydunuz bilmem. Bugün bile beğenmiyorsunuz.
En son haber nokta com.